Doğası gereği insan olmak, meraklı, sorgulayıcı ve araştırmacı olmaktır. Ortaya çıkan mitler, hikayeler, atalarımızın antik çağlarda doğaya merakla baktığının ve olayları anlamlandırmaya çalıştığının bir göstergesidir. Bu anlam arayışı ve yeni şeylerin keşfi, medeniyetlerin gelişimine en büyük katkıyı sağladı. Dolayısıyla insan merakı ve yaratıcılığı, kültürlerin, medeniyetlerin dünyanın hemen her yerinde doğup gelişmesine izin verdi. Bugün insanlar doğal olaylar hakkında atalarımızdan çok daha fazlasını anlamlandırabiliyor. Ancak hala yeni keşifler yeni sorular doğurabiliyor ve bazı eski sorular cevapsız kalıyor. Bu videoda cevapsız kalan sorular ve tartışılmaya devam eden keşiflerden bahsedeceğiz. İyi seyirler. on numara. Dropa Taşları. bin dokuz yüz otuz sekizde arkeolog Doktor Chi Pu Tei, Çin'deki Bayan Har Dağları yakınlarında bir keşif gezisine öncülük etmekteydi ve araştırma ekibiyle bazı ilginç mağaralara rastladı. Mağaraları keşfe çıkan takım, kalın toz katmanları altında gömülü tuhaf disklerle karşılaştı. Bu disklerin şekli aynı gramofon plakları gibiydi. Araştırmacılar disklerin on bin yıldan daha eski olduğunu belirledi. Üzerlerinde hiyeroglifler vardı. Hiyerogliflerde dağların arasına düşen bir uzay gemisinden bahsedilmekteydi. Görünüşe göre uzay gemisinde kendilerine Dropa diyen insanlar vardı. Yapılan çevirilere göre hiyerogliflerin satırlarından biri şöyleydi. Dropalar uçaklarıyla bulutlardan indi. Komşu halkların erkekleri, kadınları ve çocukları mağaralara saklandılar. Sonunda Dropaların işaretlerini anladıklarında niyetlerinin barışçıl olduğunu gördüler. Hiyerogliflerin bir başka bölümünde de Dropaların kendi topraklarına dönmesini sağlamak için yeni bir uzay gemisi inşa etmenin hiçbir yolu olmadığı konusunda Ham kabilesinin büyük üzüntü duyduğu ifade edilmekteydi. İlerleyen zamanlarda diskler daha ayrıntılı incelenmek üzere Moskova'ya gönderildi. Diskler orada özel bir döner levhaya yerleştirildiler ve sanki içlerinden bir elektrik yükü geçiyormuş gibi garip, uğultulu bir ritim ve titreşim duyuldu. Bir süre sonra diskler üzerindeki araştırmalar durdu. Bazıları araştırmaların devam ettiğine ve sonuç alarak bir uzaylı yaşam formu bulunduğuna inanıyor. dokuz numara. Uzaylı kafatası. iki bin on yedide Cusco'da yaşayan bir adam Peru'nun güney çölünde oldukça korkunç bir keşif yaptı. Bulduğu şey tıpkı mumyalanmış küçük bir uzaylı kafası gibiydi. Yapılan röntgenler sonucunda kafatasının oldukça uzaylıvari özelliklere sahip olduğu görüldü. Kafatasında köşeli göz kapakları, sığ göz yuvarları, iki burun deliği ve dar yapılı bir ağız vardı. Kafatasının üst kısmı bir tür kille kaplıydı. Bu da uzaylı benzetmesini daha da güçlendirdi. Araştırmacılar bunun gerçekten gerçek bir kafatası olduğunu kabul ettiler ama neye ait olduğunu henüz bilmiyorlar. Sizce gerçekten bir uzaylıya ait olabilir mi?
sekiz numara. Gizemli Kama. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Romanya'daki inşaat işçileri Ayut'ta bir köyde çalışırken oldukça garip kalıntılara rastladılar. Kalıntılardan ikisi mastodon kemikleriydi. Kemiklerin yanında da bir kama bulunmaktaydı. Mures Nehri'nin yakınlarında kumun dokuz metre altında bulunan bu kalıntılar tam on bir bin yıllıktı. Bu nesne yüzde seksen dokuz alüminyum, yüzde altı bakır ve kalanı eser miktarda olmak üzere toplam on iki element içermekteydi. İşte burada işler ilginç bir hal almaya başladı. Alüminyum üretimi için en az bin derece ısı gerekmektedir. Üstelik alüminyum bin sekiz yüz sekiz yılında bulunmuş ve seri üretimine bin sekiz yüz seksen beş yılında başlanmıştır. Bununla birlikte kama en az üç yüz veya dört yüz yıllık kalın bir oksit tabakasıyla kaplıydı. Uzmanlar nereden bakılırsa bakılsın ortada örtüşmeyen bir şeyler vardı. Bir havacılık mühendisi bu cismin tıpkı bir iniş takımı parçasına benzediğini belirtti. Teoriyi destekleyenlerden biri olan Roman ufolog Florin Gheorghita, eserin bir uzay aracıyla dünyaya indiğine inanıyor. Gheorghita, Kama'nın geçmişte dünyada dünya dışı faaliyet ve varlığın kanıtı olduğunu düşünen birçok arkeolog ve ufologdan sadece biri. Kama'nın oluşumunu inceleyenler bunun doğal bir oluşum olmadığını iddia ettiler. İncelemelere rağmen nesnenin yapım amacı belirlenemedi. Eserin müzelerde sergilenmesine bin dokuz yüz doksan beş yılında son verildi ve halka açıklanmayan bir yerde korunmaya alındı. yedi numara. Rosetta Taşı. bin yedi yüz doksan dokuzda Napolyon Bonaparte'ın Mısır seferi sırasında bir Fransız askeri İskenderiye'nin yaklaşık elli beş kilometre doğusunda Rosetta kasabası yakınlarında eski yazılarla yazılmış siyah bazalt bir levha keşfetti. Düzensiz şekilli taş, Yunan alfabesi, Mısır hiyeroglifleri ve basit kil yazısı olmak üzere üç farklı yazıyla yazılmış pasajlar içermekteydi. Rosetta taşı üzerindeki antik Yunan yazılarının milattan önce ikinci yüzyılda Firavun beşinci Ptolemy'yi onurlandırmak için rahipler tarafından yazıldığı tespit edildi. Daha ilginci ise Yunanca metinde üç yazının hepsinin aynı anlama geldiğini anlatıyordu. Böylece eser yaklaşık iki bin yıldır ölü bir dil olan hiyeroglif bilmecesini çözmenin anahtarını arkeologlara vermiş oldu. İlerleyen zamanlarda birçok bilim insanı Rosetta taşının ilk hiyeroglif analizlerinde ilerleme kaydetti. Kendi kendine eski dilleri öğrenmiş olan Fransız Mısır bilimci Jean-François Champollion, nihayetinde Yunanca bilgisini bir rehber olarak kullanarak şifreyi çözdü ve hiyeroglifleri deşifre etti. Rosetta taşı üzerindeki yazıt, beşinci Ptolemy'nin taç giyme töreninde birinci yıl dönümünde firavunluğunu tescilleyen dizelerden biridir ve bir kararname olarak yazılmıştır. Taş üzerindeki yazıta göre bildirgenin başka kopyaları Mısır'daki her büyük tapınağa yerleştirilecekti. Bunun olup olmadığı bilinmese de iki dille ve üç metinle yazılmış kopyalar keşfedildi. Böylece Rosetta taşının milattan önce yüz doksan altıda bir rahipler konseyi tarafından yayınlanan bir anlaşmayı geniş çapta yaymak için tasarlanmış seri üretilen birçok dikili taştan biri olduğu anlaşıldı.
altı numara Göktaşı. yirmi üç Nisan iki bin on dokuzda Costa Rica semalarında tuhaf bir cisim görüldü. Farklı renklerin yansımasını taşıyan bu cisim yaklaşık bir çamaşır makinesi büyüklüğündeydi. Atmosfere girdiği anda parçalara ayrılarak La Palmera ve Aguas Zarcas adında iki köy arasındaki bir araziye savruldu. Taşı incelemeye alan uzmanlar onun oldukça değerli bir parça olduğunu gördüler. Kuru göktaşları oldukça yaygın olsa da bilim insanları Costa Rica'ya inenlerin karbon içerdiğini açıkladılar. Bu nadir bulunan karbonlu kondritler organik bileşenler bakımından zengindir ve suyla doludur. Bu da uzaydaki göktaşlarından suyun nasıl elde edilebileceğine dair bir fikir verebileceği anlamına gelmişti. bin dokuz yüz altmış dokuzda Avustralya'ya düşüşünden bu yana elli yıldır kayda değer bir karbonlu göktaşı dünyaya inmemişti ve doğal olarak dünyanın en çok incelenen göktaşlarından biri haline geldi. Karbonlu göktaşlarını bu denli özel yapan şey çok çeşitli dünya dışı organik moleküller ve hidratlı mineraller içermeleriydi. Bu göktaşları Güneş sistemimizin en erken evrelerinde yaklaşık dört buçuk milyar yıl önce oluşmuş olmalarıyla birlikte içlerinde bulundurdukları kimi tanecikler güneşimizden bile daha yaşlıydı. Dolayısıyla bu erken bileşenler bilim insanlarına dünyadaki ve güneş sisteminde yaşamın nasıl ve ne zaman başlamış olabileceğine dair yepyeni ipuçları verebilecek bir fırsat yarattı. beş numara Antik Pil. bin dokuz yüz otuz altıda arkeologlar Bağdat yakınlarında garip bir keşif yaptı. Bakır bir silindirin içinde asılı demir çubuklu küçük bir kil kavanoz buldular. Bir takım incelemeler sonrası müzede sergilenmeye başlayan piller Alman arkeolog Wilhelm König'in dikkatini çekti. Yaptığı araştırmalar sonucunda pilleri milattan önce üçüncü yüzyıla tarihlendirdi ve onların elektrokaplama için kullanılmış olabileceği üzerinde bir makale yayınladı. Kavanozların içinde bakır bir silindirle çevrili dikey şekilde konumlandırılmış bir demir çubuk vardı. Demir ve bakır onları birbirinden izole eden bir asfalt contaya monte edilmişti. Kavanozlar bir elektrolitle, örneğin sirkeyle doldurulduğu takdirde bakırla demir arasında bir voltaj farkı oluşacağı aşikardı. Yani bu kavanozlar kesinlikle elektrik pili işlevi görebilirdi. bin dokuz yüz kırk sekizde bir elektrik mühendisi bu kavanozları çoğalttı. Sirkeyle doldurdu ve neredeyse iki voltluk bir çıktı ölçtü. Bulguyla ilgili bilgiler çoğaldıkça bilim insanlarının aklındaki soru işaretleri de arttı. Kablonun bulunmadığı zamanlarda insanlar bu güç çıkışını nasıl başarabildi? Kaldı ki elektrolit her yenilendiğinde sert asfalt contanın kırılması gerekecekti. Bunun üzerine yeni teoriler üretilmeye başlandı. Piller şifa için kullanılmış olabilirlerdi. Yunanlılar ve Romalıların gut ağrısıyla hastaları ayakları uyuşana kadar elektrikli yılan balıkları üstünde tutarak baş ettiği bilinmekteydi. Veya piller dokunulduğunda metal bir heykelin karıncalanması gibi teatral bir amaca hizmet etmiş olabilirdi.
Bununla birlikte pillerin binlerce yıl önce dünyaya düşen bir uzay gemisinin parçası olabileceği fikri ortaya atıldı. Söylentiler, uzaylıların oldukça gelişmiş türler olduğu yönünde olduğundan pilleri ve elektriği insanlardan çok önce bulmuş olabilirlerdi. Pillerin ne amaçla kullanılmış olabileceğine dair sizin bir fikriniz var mı? dört numara. Hipatya Taşı. bin dokuz yüz doksan altı yılının Aralık ayında Mısırlı arkeolog Ali Barakat, Mısır'ın güneybatısındaki bir çölde yaklaşık otuz gram ağırlığında tuhaf, karbonlu bir kayaya rastladı. Başlarda Barakat bunun Sahra'nın o bölümünde yaygın olan Libya çöl camının garip bir örneği olduğunu düşündü. Ama kısa süre içinde elinde tuttuğu nesnenin daha da olağanüstü bir şey olduğunun farkına vardı. Yıllarca taşı inceleyen Barakat sonunda taşın dünya dışı kökeni olduğunu keşfetti. iki bin on ikide bulguları hakkında bir kitap yayınladıktan sonra bayrağı yeni bir araştırmacı grubuna devretmeye karar verdi. iki bin on üç yılında Barakat'ın araştırmasını üstlenen bilim insanları taşın gerçekten de dünya dışı kökenli olduğunu doğruladılar. Devam eden incelemelerde taşın çok daha büyük bir ana nesnenin bir parçası olduğunu açıkladılar. Çok yakın zamanda Güney Afrika'da yapılan yeni bir Hipatya analizi bu taşa olan ilgiyi yeniden alevlendirdi. Araştırmacılar bulgunun temel kimyasal yoğunluğunun dünyada ve dünya dışında gözlemlenmiş hiçbir şeye benzemediğini daha da keskin bir şekilde doğruladılar. Ekip ayrıca Hipatya'nın Güneş sisteminin başlangıcından kısa bir süre önce oluştuğunu gösteren ek kanıtlar buldular ve ilk kez onu yaratan süreci açıklamak için bir teori öne sürdüler. Hipatya'nın evrendeki en büyük ve en parlak süpernova olaylarından birinin parçası olarak ortaya çıkması en muhtemel senaryo olurdu. Bu hipotez doğrulandığı takdirde Hipatya dünyada karşılaşılan ilk doğa olayının ilk ve tek fiziksel kanıtı haline gelecek. üç numara. Tutankamon'un Hançeri. Tutankamon'un mezarının keşfinden üç yıl sonra bin dokuz yüz yirmi beşte İngiliz arkeolog Howard Carter, Firavun'un mumyalanmış vücudunu saran malzemenin kıvrımlarına gizlenmiş bir hançer buldu. Firavun'un sağ uyluğundaki sargılarda tüyler, zambaklar ve bir çakal başı deseniyle süslenmiş, kılıfı ve kabzası altından yapılmış demir bir hançer bulundu. Hançer, arkeologlar arasında büyük yankı uyandırdı çünkü demir, Tunç çağında hala nadir sayılmaktaydı ve altından bile daha değerli kabul edilmekteydi. Eski Mısır, maden kaynakları bakımından zengin olmasına rağmen Nil Vadisi'ndeki demir eritme ile ilgili ilk referanslar çok daha sonraya, milattan önce birinci bin yıla kadar dayanmaktaydı. bin dokuz yüz yetmişlerde ve doksanlarda yapılan incelemeler hançerin bir göktaşından yapılmış olma olasılığını sorguladı. Araştırmalar genellikle sonuçsuz kaldı. En iyi ihtimalle de tartışmalıydı. İlerleyen zamanlarda İtalyan ve Mısırlı araştırmacılardan oluşan bir ekip, taşınabilir X ışını floresan spektrometresi adı verilen bir teknoloji kullanarak bir incelemede daha bulundu. Hançerin demir, nikel ve kobalt bileşimi güçlü bir şekilde dünya dışı bir kökene işaret etti.
Dahası, İskenderiye'nin iki yüz kırk kilometre batısındaki liman kenti Marsa Matruh'ta bulunan bir göktaşının bileşimiyle neredeyse aynıydı. Son olarak iki bin on sekizde Japonya'nın Chiba Teknoloji Enstitüsü'ndeki bir ekibin yaptığı bir analiz, nesnenin büyük olasılıkla Mısır dışında yapıldığını ortaya çıkardı. Mısır'da Kahire Müzesi'nde bulunan hançerin X ışını analizini yaptılar ve sonuçlar altın kabzasının kireç sıva olarak bilinen yapışkan bir malzeme kullanılarak yapılmış gibi göründüğünü gösterdi. Kireç sıva, Mısır'da çok sonraki tarihlere kadar kullanılmamıştı. Ancak o zamanlar dünyanın diğer bölgelerindeki zanaatkarlar tarafından kullanılmaktaydı. Analizler, eserin düşük sıcaklık tekniği kullanılarak yapıldığını ve dolayısıyla yabancı kökenli olduğunu gösterdi. Araştırmacılar, Mitanni kralının Tutankamon'un büyük babası üçüncü Amenhotep'e altın kabzalı bir demir hançer verdiğine dair yazılı kanıtlara dayanarak eserin bir aile mirası olabileceğini belirtti. iki numara. Roma Dodekahedronu. bin yedi yüz otuz dokuzda İngiltere'de Roma döneminden kalma ilginç geometrik bir nesne keşfedildi. Bu nesnelerden toplamda yüz on altı tane bulundu. Ancak çoğu Galya'dan, özellikle Ren Havzası'ndan, yani şimdiki İsviçre, Doğu Fransa, Güney Almanya'yı içine alan bölgelerden çıkarıldı. Dodekahedronların kimisi madeni parayla dolu gömülerin içinde bulundu ve bu da sahiplerinin onları değerli gördüklerini işaret etti. Eserlerin çoğu milattan sonra iki ve üçüncü yüzyıla tarihlendirildi. Roma ya da Gallo-Roma dodekahedronları her bir kenarı beşgen şeklinde olan on iki kenarlı içi boş nesnelerdir. Dış kenarları genellikle yuvarlak çıkıntılara sahiptir. Nesnelerin çoğu bronzdan, pek azı taştan yapılmıştır. Yükseklikleri dört ila on bir santimetre, deliklerinin boyutu da altı ila kırk milimetre arasında değişmektedir. Dodekahedronların ne amaçla yapıldığı net olarak çözülemedi. Ancak Keltlere ait büyülü kabul edilen bir nesne, oyuncak, balık ağlarında kullanılan bir ağırlık, askeri amaçlar için mesafeleri ölçmek ve araziyi araştırmak için bir araç oldukları yönünde birçok teori ortaya atıldı. Sizce bu nesneler niçin kullanıldı? Tahminlerinizi yorumlar kısmında bildirebilirsiniz. bir numara. Dendera Işığı. Dendera Işığı, Yukarı Mısır Tapınak Kompleksi Dendera'da bulunan Hathor Tapınağı'ndaki bir taş kabartma üzerindeki bir tasvirdir. Birçok kişi tasviri, Crookes tüpüne benzeyen modern bir aydınlatma sisteminin kanıtı olarak yorumladığından Mısır tarihinde önemli bir tartışma kaynağı olmuştur. Bu görüşü paylaşanlar arasında İsviçreli arkeolog Erich von Däniken de var. Bu teorinin destekçileri elektrik ışığının keşfedilen birçok mezarda lamba izinin yokluğuna dair bir açıklama yapacağını iddia etmektedir. Dendera ışığı eski kültürlerin bugün inandığımızdan çok daha gelişmiş olduğunu varsayımıyla genellikle Bağdat bataryasıyla benzer bir bağlamda kullanılır. Mısır bilimcilere göre ampul benzeri yapı gökyüzünün tanrıçası Nut'un rahmini temsil eder ve gece içinde yaygın bir tasvirdir. Yani kabartma, gecenin karanlığı arasından yükselen güneşin bir resmidir. Tabii bazı kişiler yine de Dendera ışığı fikrinden tamamen vazgeçmek istemedi. Mısırlıların normal koşullarda ampul kullandığını iddia etmek yerine rahiplerin yılbaşı kutlamalarında az miktarda ışık yaratan bir ritüel yaptıklarını öne sürdüler.
Ardındaki hikaye ne olursa olsun Dendere Işığı, Mısır'ın en şaşırtıcı yerlerinden birindeki olağan dışı ve tartışmalı oymalardan biri olarak dünyanın dört bir yanından insanları çekmeye devam ediyor.